Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Saat gördüğünüz gibi sekiz. Bu videoyu Kaşmir'e gittiğimiz günün ertesi gün çekiyorum. Daha geç yüklerim. Bugün Erdem'le çalışmaya gideceğiz. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Oraya giderken kamerayı açmayacağım. Yola çıkarken açarım. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Erdem'le şu anda buluştuk. Telefonu da buraya sıkıştırdık. Erdem bir konuş bakayım.
Selamun aleyküm.
Oradan duyuyorsunuzdur zaten. Birazcık geç kaldık. Ya geç kalmadık da hızlı gidersek biraz erken gitmek daha iyi olur diye düşündük.
Hoş oldu la böyle.
Ee, yapak işte bunu. Intercom intercom gerek yok. Alınca öyle yaparız da.
Esasında ben kaçıyordum da hani biriyle falan arayınca. Şu an yapmak iyi oldu.
Ama kafamı sağa döndürmede sıkıntı yapıyor.
Ne Niye oraya döndüm ki? Sen oradan kaymayak mı?
Kamera iyiydi. He?
Sen oradan kaymayak mı?
Tamam, oraya döndüm.
Buradan yükseğe çıkak oradan güzel alacağım dur.
Arkadaşlar. Şimdi birazcık uzun yine bir yol.
Benim galiba otuz yedi kilometre yapmışlar.
otuz yedi mi?
Bilmiyorum, bin yüz kırk saat mi galiba? Oho.
Oğlum uçtum la.
Belki bin yüz kırk, yok iki bin yüz kırktı kanka, şu an iki bin yüz yetmiş yedi. Ama ben bayağı ya.
Bakayım ben. Kanka benim yirmi üç, ben dün kanka harbi öyle bir şey yapmışız. Ben motoru zaten iki bin dört yüz doksanda aldım ya. Şu an otuz üç kilometre yapmışız dün işte.
Ben bir de şu Akkent'e falan gittim ya, Kıvancı almaya falan geri bıraktım, arkanı bıraktım, geri eve gittim.
Kanka Akkent'e ben de geldim ya.
Sen yılda ben şeyde öyle gittim. Başı, başı götürmek için gittim, aldım hep
He tamam. Kral prensesler.
Sanki ya.
Sardı bizi aga ya.
Sonra böyle <laughs> Sağladı telefon olsaydı daha iyi olurdu evet.
Oğlum sen de çekerdin video en azından.
Hayır hayır. Sağlam telefondan koku da geliyor, şey de geliyor.
He doğru, <laughs> koku da geliyor. Sürdükten sonra sıkıntı değil ya. Ama o podyumdan devam ettiğimizde orası birazcık sıkıntı.
Yok arabalar
Doğru, aralar elli diyor. Yine orada biraz bayır çıkacağız yani. Abi git. Abi git, sola döneceğim.
Hayır bu tarafa motordan sağ.
Oğlum pantolon kumaş ya, çok üşütüyor lan.
Oğlum diyorum ya ben de.
Kanka üst hiç üşümüyor. Üstümde ince hırka var, o üşümüyor. Şey üşütüyor la. Kumaş pantolon. Hayır ben ben şeyden dolaştım. O Ostim'den gittim.
Ben buradan geldim.
Lan sen motoru sana ver almadın. Motor aldığın ilk gün podyumdan geldin ya zaten. Delisin a**ına koyayım.
Ben abi bana dedi ki
Köprü köprü. Ne dediğini anlamadım. Vallahi arkadaşlar size de çok konuşamadım. Erdem'le telefonda konuştuğum için. Burada da sahil mi var lan, ne var? Bakayım arka tekeriyim ha. Arka, arka yerde yine sıkıntı var Erdem. Oğlum daha yeni bastık lan. Kaçak mı var ki ben mi öyle? Ana. Ne oldu lan?
Ne oldu?
Oğlum arka teker inik yine.
Kanka büyük mesela psikolojik öyle biliyor musun?
Oğlum kıçı salıyor bildiğimden la.
Bana bakarız. Şuradan, şuradan. Şu an yapamayız bu arkadaşlar.
Oğlum şu an bir şey yapmayacağız zaten. Oraya bir çekelim. Oraya kadar harbi dikkatli kanka. Kıçı atıyor çünkü. La dün gece Yiğit bindi ya kanka. Yine orada indi var ya. Dün gece ana şey dün gece yine Yiğit bindi ya. Dün gece Yiğit bindi yine orada indi. Oğlum şunu da kapatınca kötü hissediyorum ya.
Geç adamlar tam
Ne?
Biraz gaz var, gaz gaz altında yolu kaplıyor.
Ya yolu kapadım yok. Adam gayet arkamdan geliyor. Sen adamın çok dibine giriyorsun.
Yok ya baksana, adam bassa bassa bayağı bir farkı var adam.
Ananı s-
Allah'ım tertemiz oldu.
Kanka tertemiz de. Oğlum arkamda adam çok geride ya. Benlik bir durum değil. Basıyoruz işte.
Abi üstümüze niye atıyorsun abi?
Lan bir gidiyorum değil mi?
Ne? Dümdüz dümdüz.
Bir tane sağ sağ yok.
Yok dümdüz gidiyorum. Giriyorlar.
Ulan bir
Lan düz düz. Sol, sağa sapma yok, dümdüz. Ya makinenin arkasında kaldım ya. Bekle, duyamıyorum. Tamam görüyorum ben seni. Kanka arka teker götü atıyor. Basamıyorum. Bastığım anda sarıyor. Ben nereden oradan devam edeceğiz ama yavaştan sol şeride kaymak lazım. Tamam, kırmızı yanmışken. Şimdi motorları falan nereye park edeceğiz? Bir İsmail aramak da. Tamam aynen. Daha önce geldim de buraya. Aa İso'lar la. İso'lar mı onlar? Yok değillermiş lan. Değil değil. İso'nun kombin ortadakinin kombinine benziyordu da. Tamam. Bir şurada duralım. İsmail'i arayalım be. Ah. Yine iyi geldik ha. Erdem'im benim. Neredesiniz?
Orada bekleyin bizi.
Tamam biz şeydeyiz, otoparktayız.
Tam otoparkta bekleyin.
Açık otoparkta bekliyoruz. Direkt işte girişin buradayız. Şey, Kanka telefon dizi çıkmış la burada. <laughs> Evet.
Ben eve geçerim Ersen gel.
Sana da bulacağım.
Benim var zaten.
Duyuyoruz. Hayır, Allah'a emanet.
Ama Allah'a emanet, dikkat edin.
Hadi haberleşiriz.
Kardeşim Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Hadi su götür.
Evet arkadaşlar. İşten çıktık şimdi. Ama yağmur başladı. Hatta fena bir şekilde yağmur yağıyordu. Şu anda birazcık dindi ama yine çok fazla yağmur yağıyor.
Maşallah. Gel.
Heh, çok güzel. Nasıl gideceğiz?
Açacak mı telefonu?
La dur la.
Gel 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 gel.
Her şekil bu kıçım ıslanacak yani benim. Benim anahtarım manahtarım her şeyim ıslandı ya. Nereden? Oh. Tüm suyu emdi kıçım.
Neyse oğlum, o motora su gelince o kadar da sorun olmuyor.
Oğlum bidonu unuttum lan.
otuz kırk gideriz. Ve yağmur da o kadar hani mesela düz giderken ses yapmak çok sorun yapmaz. Sadece geri sağa sol yaparken sıkıntı. Bebeğim.
Erdem arka frenim boş.
Abi mi?
Mesele orada zaten. Ben buradan mesela nasıl gideceğim anlamıyorum. Oğlum bu ne lan?
Biraz daha yaptım. Bas biraz bas.
Erdem. Erdem.
Gaz veremiyor mu?
Veriyorum. Ke- kesiyor kanka.
Onlar yapar.
Az önce kesti. Çok su yiyince kesiyor işte.
Biraz daha.
Oğlum bu vizörden de önümü göremiyorum ki. Vizörü indirdiğimde.
Bak al.
Kamera da bok oldu.
Öyle oğlum.
Kanka şu an kamera bok oldu şu an. Görüyorum. Yavaş lan.
Bak al. Burada da işte. Orası var.
Kameraya heh düzeldi. İleri doğru zaten bulutlar kesiliyor.
Ah. Erdem bir şey doğan etti amına koyayım benden. Şu yolu bir düzeltemediler ama. Tırmanmıyor zaten. Erdem hadi ya.
Abi ya.
Box seviyor. Şu kamerayı sürekli kontrol etmem lazım ya. Kamera yağmur damlıyor, videoyu piç etti ya. Arkadaşlar yine size çok konuşamadım. Yağmur falan var. Burada durdu herhalde. Dur. Ya anlıyorlar. Yerler kuru. Erdem! Ama ha! O aynanı kırarım bak. Bir daha bir daha kırdırtma o aynanı bana.
Aynen. Alırım bak şöyle bak.
Ya has siktir oradan amcık.
Bak tekerim burada ya. Atarım seni.
Ha ben senin şu an arkandan gelip kıçına tekmeyi vurur uçururum seni.
Tamam git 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 yazar.
Erdem burada radar oluyor.
Radar mı?
Erdem hadi bir radara girsene.
Yok. Benim kadar radara girmeyin ya.
kırkta gideceğimiz için söyledi.
Ben geldim ne oldu lan?
Ya Erdem bir şey sikerim. Abi ananı s*** Mercedes. Kanka direkt üstüme su attı ama koyayım ya. Yavaş lan.
Kim paylaştı?
Bok alırsın. Mercedes diyorsan. İşte bizim A yüz bir.
Neden?
Evet.
Ben geliyorum. Ben de anneme bir çiçek alacağım ya.
Asya Asya'ydı da telefonda konuşuyor çok. Vallahi zordu. Eğilimler, eğilimler. Sırtım ağrıyor la.
Hela.
La gerek var mı işte bak mal. Mal.
Edebine.
Şu an önümü göremiyorum ya. Erdem şu telefona biraz bağır ya. Sırtım çok ağrıdı.
Müdürün mü soğuktu?
Lan gözlüğüm direkt.
Ha, işte
Yok. Allah ileride de hava güneşli ya. Lan buraları takmışlar mı? Ha, şurada boş.
Oraya ben hep dolu zannediyorum. Çok şey.
Kanka önümü göremiyorum lan.
Aa, her
Ha?
Abi ne geliyor anamına?
Sikiyor.
Hepsi de adam doğuruyor.
Kadın yani.
Tamam nasıl adam doğuruyor?
Dondum lan dondum. Soğuktan nefret ediyorum ya.
Yok çok, çok seviyorum.
Malsın çünkü. Her türlü her türlü bok soğuktadır.
Kardeşim bak. Her türlü soğuk. Bak. Soğuktan korunma ihtimalim var ama sıcaktan korunamaz.
Yo, sıcakta nasıl korunma ihtimalim var?
Ne yapacağız sıcakta yanıyorsun.
Yo.
Soğukta, soğukta kıyı istiyorsun.
O zaman sen niye hava soğuk diye kışları dışarı çıkmıyorsun ya? Gaysin yani. Alabilir miyim? Yok şunu alabilir miyim?
Yok şu boş mu abla? Yok şu boş mu abi? Yok.
Ama teklifimi kabul etmeseydin. Olay sende bitiyor.
Sö- sormasaydın.
Tamam bugün işe gelmeseydin.
Tam bana demeseydin.
Tam doğmasaydın. O bebeğe de işi kilitledim la. Benim canım ne çekiyor? Yok bunlar pahalı.
Ya kardeşim ben benim de benim özel spesiyel şeylerim var ya.
Arkadaşlar videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine zorlu yollardan geldik. Knox Motovlog sağlıklı sürüşler diler.